Sivas'ın birbirinden güzel lezzetleri ve türküleri Sultangazi'ye geldi. Sultangazi Belediyesi ile Sultangazi Sivaslılar Derneği'nin düzenlediği 1. Sultangazi Gardaşlık Festivali renkli görüntülere sahne oldu.
Çobanı bir başka, bey de bir başka.
Sultangazi Belediyesi Anadolu'nun tarih kokan şehirlerinin lezzetlerini, müziklerini ve kültürlerini yöresel günlerle ilçe sakinlerine tanıtmaya devam ediyor. Yiğidolar ve Türkü Diyarı Sivas bu hafta Sultangazi'ye konuk oldu. 1. Sultangazi Gardaşlık Festivali'nde yöresel lezzetler damakları tatlandırırken türküler de kulakların pasını sildi.
Efendim hepiniz hoş geldiniz. Çok güzel değil mi bir ortam? 58 Sivas. Bütün Sivas bugün burada Sultangazi'de. Efendim ben bu...
Festivalin açılışı görkemli ve yoğun bir katılımla gerçekleştirildi. Belediyenin etkinlik alanında düzenlenen festivale AK Parti İstanbul Milletvekili Abdullah Güler, AK Parti Sivas Milletvekili Mehmet Habib Soluk, Sultangazi Kaymakamı Mahmut Kaşıkçı, Belediye Başkanı Abdurrahman Dursun, Zara Belediye Başkanı Fatih Çelik, Sivas Belediye Başkan Vekili Necmettin Yıldız, Gazi Osman Paşa Cumhuriyet Başsavcısı Ahmet Akkaya, İstanbul Sivas Konfederasyonu Başkanı ve AK Parti Ataşehir İlçe Başkanı İsmail Erdem, AK Parti Sultangazi İlçe Başkanı Süleyman Yiğitoğlu, Belediye Başkan Yardımcıları, Federasyon Başkanları, muhtarlar, sivil toplum kuruluşları ve vatandaşlar katıldı.
Sayın Başkanım, Sayın Kaymakamım, Sayın Dernek Başkanlarım, Sultangazi Belediyesi ve Sultangazi Sivaslılar Derneği'nin ortaklaşa düzenlemiş olduğu ilki gerçekleşen, birincisi gerçekleşen Gardaşlık Festivali'ne birliğin, beraberliğin, güzelliğin gerçekleştiği, el ele olduğumuz bu güzel festivale tekrar hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Sevgili Can, sağımızdaki solumuzdaki
Katılımcılar yöresel ürünlerden tadarken bir yandan da havanın soğuk olmasına rağmen müziklerle doyasıya eğlendi.
Ben güzel yayınınız için öncelikle teşekkür ediyorum canı gönülden. Güzel bir organizasyon oldu. Eyüp Bayrak abimize, Fatih Sultan Mehmet Çiçek kardeşime bu organizasyondaki emeklerinden dolayı canı gönülden şükranlarımı iletiyorum. Kardeşlik denince, kardeşlik deyince Sivas akla gelir. Sivaslılar Sultangazi'de Adıyaman'dan sonra en büyük nüfusa sahip. Dolayısıyla Sivas Adıyaman kardeşliğiyle, 81 vilayetin kardeşliğiyle Sultangazi'de güzel bir yaşam sürüyoruz. Birlikte, beraber, hoşgörüyle, büyük bir sevdayla Sultangazi'ye bağlıyız. Sultangazi'de dostluğu yaşatıyoruz. Ve bugün de bu dostluğun, kardeşliğin devamı adına güzel bir organizasyon oldu. Ben emeği geçen herkese gönülden teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Mevlam birliğimizi, dirliğimizi daim etsin diyorum. Hepinize hoş geldiniz, saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Anne kardeş ne demektir diyordu videonun başında. Kardeş Sivas demek, Sivas vatan demek. Kardeş paylaşmaktır. Kardeş yiğido, yiğido can demektir. Kardeş gurbette bitmeyen hasrettir. Kardeş birlik ve beraberliktir. Kardeş gönüldür. Yunus'un dediği gibi bizim işimiz sevgi işi, gönüller yapmaya geldik. Şarkışlalı Veysel'in dediği gibi Veysel sakın sapma sağa sola, sen Allah'tan birlik dile, ikilikten gelir bela, dava insanlık davası demektir.
Türküler söyleriz, halaylar çekeriz. Sevdik mi severiz kardeş Sivaslı söyleriz. Halaylar çekeriz.
Cenab-ı Hak bu güzelliği daim eylesin. Muhabbetimiz var olsun, kesilmesin. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlarım efendim. Bu güzel organizasyonda bizlere ev sahipliği yapan Sultangazi Belediye Başkanımıza Sivas hemşerilerimiz adına şükranlarımı sunarım. Cenab-ı Hak sizlerden razı olsun başkanım. Bu kadar gönül insanını bir araya getiriyorsunuz. Bu muhabbet ortamının varlığına sebep oluyorsunuz. Allah razı olsun.
Kardeşlik Festivali'nin birincisi düzenleniyor. Hayırlı uğurlu olsun. Havası sert, insanı mert olan yerdir Sivas. Havası sert, insanı mert olunca kardeşliğin de ufku o kadar geniş oluyor.
Festivalimizin düzenlenmesinde emeği geçen çok kıymetli dernek başkanımıza, belediyemize, belediye başkan yardımcımıza, Fatih Sultan Mehmet Bey'e buradan teşekkür ediyorum. Cenab-ı Allah hayırlı uğurlu etsin.
Değerli kardeşlerim, bu güzel ortama, bu güzel kardeşlik festivaline hepiniz hoş geldiniz.
Çekeriz, sevdik mi severiz kardeş Sivaslıyız biz.
Belki de Evet. Ya Allah, Bismillah. Allah hayırlı uğurlu eylesin. Güzel etkinlikleri her daim bizlere nasip eylesin. Bismillahirrahmanirrahim.
Zalimin zulmüne boyun.
Hayırlı olsun.